Hepinize selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yine Among Us oynayacağız. Among Us gördüğünüz gibi internetten kodu paylaştım ama 5 kişi gelebilmiş. 6 kişi olduk. Gerçekten. İnternetten paylaştım Instagram'da. Siz de bakıp gelebilirsiniz. Ve 8 kişi olduk bile. İngilizler de var. Çağırmadıklarım da geliyor ama neyse. Evet ve 10 kişi olduk arkadaşlar. Görüyorsunuz. 10 kişi olduk. Ve ben beyaz rengim. Eda Nur adım. Eda büyük, Nur küçük. Hadi başladık arkadaşlar. Bakalım katil mi olacak? Evet arkadaşlar, hemen bakalım. Ve imposteriz arkadaşlar. İlkten imposteriz. Arkadaşlar şimdi görev yapıyormuş gibi. Benim her zaman elektrikte görevim var. Ve buraya gelen ölecek. Hemen diyeceğim ki ben beyazım pink diyeceğim. Pink.
Eda. Eda.
Bu arada Azra geldi. Azra merhaba de. Turuncu killer diyorlar ve ben uyuma. Diyor ki Vent'ten çıktılar diyorlar. Pink diyorlar ama Pink çıkmış, o zaman Türkiye vereyim. Yani katilsem Yellow diyeyim. Yellow. W yanlış koydum. Pardon. Tekrar izin yellow. X mi koysam? <laughs> Yellow dedim. Pink left diyor. Pink çıktı yani.
Kapı çaldı.
Evet arkadaşlar, şimdi devam. Azra merhaba de. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba. Hadi ya. Herkes pink pink diyor. Pink çıktı. Azra yok yok.
Gel kızım.
Öldüm. İnanamıyorum. Bir imposter kaldı. Öldüm ve report edemiyorum. Sadece kafeteryanın kapılarını kapattım.
Bırak! Bırak!
Anne.
İçeri git, hayır.
Anne.
İçeri git, bırak. Baba!
Bırak. Git.
Anne.
Ya Erva git.
Baba.
Arkadaşlar öldüğüme inanamıyorum. Deli gibi sadece şu yeşil kaldı. Bizim evde dünya kopuyor. Şu yeşil kaldım. Hiçbir görevim yok. Sadece kapıları kapatabiliyorum. Kafeteryanın kapısını kapattım. Yeşil neredeyse o kapıyı kapattıracağım.
Baba dedi baba.
Yeşil buradaysa Elektriği kapat.
Kumbarayı alıyor.
Bırak. Hayır. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Hayır.
Şurada bir şey yapıyor. Şurada.
Anne kumbarayı alıyor. Ağzına vuracağım.
Baba dedi. Baba dedi baba.
Arkadaşlar hem öldürüyor hem de report ediyor. Gerçekten ya. Evet arkadaşlar geldim ve geldiğim gibi başlattılar. Pembe rengi seç. Gördünüz mü? Seçtiğim gibi başlattılar. Ve Kanveta'yız. Ve 4 kişiyiz. Aramızda 2 imposter var. Ve bir kişi öldür. Bir imposter mi var? 2 imposter mi var? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok, bir şey değil mi? Siyah ölmüş arkadaşlar. Bir şey değil mi? Eğer ben değilsem o ikisi. Ve ikimiz de ona verdik. Bakalım o mu katil? Bakalım neymiş bu? Irk ve not. Hayır. Hayır. Niye inandım ki ben ona ya? Ve geldik. Beyaz renk benim rengim görüp. Benim tipim bu. Eğer böyle bir oyuna girdiğinizde benimle aynı olursa İngiliz yazıyorlar. Anlamıyorum ki kardeşim. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Parayı ver. Parayı göster. Parayı ver.
BTS'e girelim. Evet arkadaşlar geldik. Ben hangi rengim? Kahverengi rengim çok güzel. Ne mutlu bana. Bu arada bir hileler var. Bir gün o hileleri de size çekeceğim. Devam edelim hızlıca.
Bakalım katil miyiz yoksa convicted miyiz yoksa imposter miyiz? Bu arada gerçek hayatta imposter isteyenler like atsın ve yorum yazsın. Hadi hızlıca devam edelim. Hala gözükmedi. Neden ya? Arkadaşlar gerçekten internette sorun oldu. Böyle oldu. İnternete baktım yine de bağlı. Bu videoyu burada kesmek zorundayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu serinin devam etmesi... Ne? Aa. Yuh artık kazanmışlar. O zaman burada sonlandırırım arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Bu serinin 4. 5. 6.sı gelsin mi? O zaman sizleri seviyorum. Hoşça kalın.